İzmir'in İşgali. 28 Temmuz 1914'te başlayan Birinci Dünya Savaşı, 11 Kasım 1918 tarihinde merkezi devletlerin İtilaf Devletleri karşısındaki mağlubiyetiyle sona erdi. Avrupa merkezli bu küresel savaşta Batı cephesinde susan silahlar Osmanlı Devleti ve İttifak Devletleri'nin büyük savaşı kaybettiklerini kesinleştirmişti. Birinci Dünya Savaşı'nın İtilaf Devletleri lehine sonuçlanması üzerine uluslararası bir konferansın toplanmasına karar verildi. Uluslararası barış, güven ve adaletin tesis edilmesi amacıyla 18 Ocak 1919'da Paris'te Barış Konferansı toplandı. Başkan Wilson'ın barışın düzenini tespit etmek ve temel ilkeleri belirlemek gayesiyle 8 Ocak 1918'de kongrede açıkladığı 14 ilke Paris Barış Konferansı'na katılan devletler tarafından da kabul edildi. Paris Barış Konferansı'nın iç işleyişinde Wilsoncılığın etkisi fazlaydı. Wilson ilkelerinin temel prensibinde Bolşevik devriminden sonra ortaya çıkan ve Birinci Dünya Savaşı sonrasında mağlup devletlerin paylaşılmasına ilişkin gizli anlaşmaların önlenmesi bulunuyordu. Bu gizli anlaşmalardan biri de Batı Anadolu topraklarını İtalya'ya vaat eden Saint-Jean-de-Maurienne Anlaşması'ydı. Yunanistan Başbakanı Eleftherios Venizelos, Birinci Dünya Savaşı'nın galip devletlerinden biri olarak 12 Aralık 1918'de Paris Barış Konferansı'na katıldı. Venizelos, kamuoyu oluşturmak için Paris'te Yunan propagandası ve lobi faaliyetlerini etkin biçimde kullandı. Bu bağlamda 30 Aralık 1918 tarihinde Yunan taleplerinin gövdesini oluşturacak olan Paris Barış Kongresi'nden önce Yunanistan başlıklı bir resmi memorandum hazırladı. Söz konusu memorandum kitapçığında Batı Anadolu'nun Yunanistan anakarasına dahil edilmesinin gerekliliği üzerinde durulmuştu. Yunan Başbakanı'nın Batı Anadolu'dan kastı İzmir ve Bursa vilayetleriyle Çanakkale ve İzmit sancaklarıydı. Batı Anadolu'daki toprak iddialarını da Wilson prensiplerinin 12. maddesine dayandırmıştı. Venizelos, Batı Anadolu'da Rumların çoğunlukta olduğunu iddia ederek İzmir ve Aydın vilayetinin önemli bölümünü kapsayan bölgenin kendi kaderini tayin hakkıyla Yunanistan'a bağlanmasını önermişti. Ancak Yunanistan'la İtalya'nın toprak taleplerinin çakışması, Batı Anadolu'nun paylaşılması hususunda konferansta çözülmesi zor sorunların başında geliyordu. İzmir'i İtalya'ya vaat eden İtilaf Devletleri, Saint-Jean-de-Maurienne Anlaşması'nın artık geçerli olmadığını bildirdi ve İzmir'in işgal kararını 6 Mayıs'ta Venizelos'a tebliğ etti. İzmir'e Yunan ordusunun gönderilme kararının amacı, büyük güçlerin Anadolu topraklarında güçlü bir İtalyan hakimiyeti oluşmasının önüne geçmek istemeleriydi. Amiral Calthorpe, 14 Mayıs'ta İzmir valisine gönderdiği notada 15 Mayıs sabahı Yunan ordusunun karaya çıkarılacağını bildirdi.
Paris Barış Konferansı'nda alınan karar sayesinde Yunanistan, Batı Anadolu toprakları üzerindeki taleplerini uygulama olanağı bulabilecekti. 15 Mayıs 1919'da başlayan Yunan Küçük Asya Ordusu'nun işgali, şanlı Türk ordusunun İzmir'e girmesiyle son bulmuştur. Atatürk Araştırma Merkezi.